Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Koç burcu ve yükselen Koç burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız arkadaşlar bugün e, konumuz sizin sorunlar. E, sorunlarınız nasıl çözülecek? Bakalım kartlara soralım. E, herhangi bir sorunuzu nasıl çözülecek? İş alakalı sorunları ayrı yapacağız açılım. Aşk alakalı sorunları ayrı yapacağız. Evet, bunu bugün e, arkadaşlar yeni bir deste temin ettim. Bu da iş için, para için yeni bir ders, yeni bir kehanet destleri. Evet, önce bir işten başlıyorum. İş alakalı, herhangi para alakalı bir sorunla başlayalım. Evet Koç burcu, bu sorunu düşün. Bak, herhangi bir sorunu düşün bak. Mesela bir mesele var. Bunu nasıl çözülecek? Bunu niyetle ve başlayalım. Bakalım. Koç burcunun şu an aklında, benim izleyicilerim aklındaki sorunları, iş ilgili, para ilgili sorunları nasıl çözülecek bakalım. Olumlu, önce bir bakalım. Olumlu, olumsuz mu? Diyor ki kendi işinizi kurmanın ya da konfor alanınıza çok dışına bir şey denemem, denemenin zamanı geldi diyor. Evet, şu an dil, e, iş ilgili dene, e, sorunun soruyu diyor ki kendini işini kurmaya zamanı geldi. Böyle bir şey düşünebilirsin, düşünebilirsin. Ya da konun e, konfor alanını çok dışına bir şey denemenin zamanı geldi. Çünkü buluştuğunuz, çalıştığınız iş yerinde demek ki e, bunun dışında yeni şeyler denemeye sizin için zamanı geldi Koç burcu. Çalıştığınızda e, ne bileyim nasıl diyeyim, ilgilendiniz işlerle birazcık bunu dışından bir şey dışında bir şey arayacaksın. Denemeye zamanı geldi. Yeni bir şey denemeye zamanı geldi. Evet, devam ediyoruz. Size eziyet eden kişiyi ya da ortamdan uzaklaştığınızda asıl de, dehanızı keşfedeceksiniz. Fikirlerinizi şimdiden takdir, e, takdir topluyor diyor. Demek ki bulunduğunuz yerde ne demek sizi eziyet eden bir kişiler var. Mesela çalıştığın yere meslektaşlarla ilgili anlaşmanız, anlaşmazlıklar var. Patronla belki anlaşmazlıklar, müdürle, şefle anlaşmazlıklar var diyor. Ve diyor ki bu ortamınıza uzaklaştırmanıza asıl şeyler kendinize keşfedeceksiniz diyor. Fikirlerinize şimdiden takdir topluyor diyor. Demek ki aklınızda bir fikirler var. Bundan biriyle paylaşıyorsunuz, söylüyorsunuz. Diyor ki başarılı olabilirsin diyor. Başla bunu diyor. Belki böyle diyen de var.
Düşünme. Geçmişi gözden geçirmek ve ne yapmak istediğinizi anlamak için zaman ayır. Neyi, neyi sevmediğinizi bilmek size aslında neyi sevdiğinizi gösterecek, gösterecekti. Bak, neyi sevmediğinizi bilmek size aslında ne sevdiğinizi gösterecek. Mesela diyor ki bak e, anlıyorsun bir e, iş değiştirmek gerekiyor ya da işinize mutsuz e, olabilirsin. Ve aslında kartlarımız diyor ki neyi sevmediğini anladığı zaman e, neyi seveceğini anlayacaksınız ve hangi yönde yönlendirmek için e, artık bununla ilgili bir e, e, önünü göreceksin. Bak ben bunu seviyorum. Ben bunu için e, bu işin yapabilmek için bir adım atacağım, bir çaba göstereceğim. Yeni hayat, tazeleme, yeniden doğum, doğuş, umut. Yeni bir başlangıç yapabilir ve eski işinize yeni bir bakış açısı geliştirebilmek için çabalayabilirsin. Ayrıca cazip bir iş teklifi de alabilirsin. Ayrıca cazip bir iş teklifi alabilirsiniz. Bak, konfor alanı dışında çıktığınız zaman bu biraz sizin sanki bulunduğunuz alanı dışında bir iş teklifi alabilirsiniz. Ya da bu size için yeni bir şey olabilir. Çünkü bak yeni bir başlangıç. Belki bu işte hiç e, e, da tecrübe olmayabilir. Ne demek? Şu an bulunduğunuz sorunları çözebilmek için arkadaşlar iş ilgili bir yenileme ihtiyacınız var. Konfor dışına çıkmanız ihtiyacınız var. Bak yeni bir başlangıç yapabilir ve ya da eski işinin yeni bir bakış ya da yeni bir bakış açısı geliştirmeniz gerekir. Herhangi iş ilgili sorunları yeni bir iş ve buna ilgili teklife gelir. Mesela bulunduğun yerine bir görüyorum bir rahatsızlığım, rahatsızsın, ee, sevmiyorsun. Ve bunu kabul ettiği zaman senin için yeni şeyler ortaya çıkacak. Yeni bir başlangıç yapmak isteyebilirsin. Yeni yönde yönlendirmek isteyebilirsin. Ayrıca arkadaşlar bak bu sorunu çözümünüz için biraz düşünmeniz gerekiyor. Bağımsız düşünmeniz. Bak düşüneceksin. Kimseden fikir almayacaksın. Düşüneceksin. Ee, kendi iradeyle kararlar vereceksin. Kendine güveneceksin. Bak kendine güveneceksin. Bazı zaman önüne çıkarak bak ben kendime güveniyorum. Kendi irademi kullanıyorum. Ben bunu yapmak istiyorum. Ya da bunu böyle çözmek istiyorum bu sorunu. Bak yeni fikirlerle, yeni bakış açısıyla geliştirerek bu sorunu çözebilirsin. Ve sizin için yeniden doğuş var.
Ne demek? Bu soruna çıkıyorsun ve tekrar doğuyorsun. Ama bunu e, demek ki eski fikirlerle bu sorunu çözemezsiniz. Demek ki bir yenileme, bakış açısı yenilemeniz gerekir ve bu konuda bağımsız, bak bu soru sadece sen çözebilirsin, kimse değil ve burada kimsenin sana bu fikirlere ihtiyacın yok. Düşünerek, kendi düşünerek, kendine güvenerek bu sorunu çözebileceğinize sizin için yeni bir hayat görünüyor. Evet, bakalım bir tane daha sorun düşün. Bu arkadaşlar bu sorduğum sorunu yeni fikirlerle, yeni düşüncelerle, bak yeni bakış açısından çözülecek. Önce ne sevmediğinizi bilmeniz gerekir. Sonra demek ki ne sevdiğinizi onu yönlendirmeniz gerekebilir. Vereceğiniz kararlar bağımsız kararlar olmalı. Evet, şimdi başka bir soru arkadaşlar. Başka bir soru düşünün. Bu tekrar iş alakalı. Tekrar iş alakalı, para alakalı. Bakalım bu soru nasıl çözecek? Evet. İkinci kez yapıyorum. Evet, şu an e, Koç burcunun aklındaki soru, izleyicimdeki aklındaki soru bakalım nasıl çözülecek? E, bu sorun ile ilgili arkadaşlar inişler çıkışlar yaşayacaksın. Dalgalama, denge, sabır. Bu soru çözebilmek için sabır ister. İnişli böyle dalgalama olacak ve buradan bir denge kurmak gerekecek. De, duygusal duyguları ve mantığı arasında <clears throat> denge kurmak gerekir. Bak uğraştınız bu sorun diyor hemen ilerleme hem de durgunluk potansiyeline sahip diyor. Bak uğraştığınız sorunu, sorunu hem ilerleme hem de durgunluk. Bir ilerliyor bakarsın çözmüş gibi oluyorsun ve baktım duruyor, her şey durdu gibi gösteriyor. Bu süre bir süre daha gözlemleyin diyor. Ancak gerekirse vazgeçmeyi de bir seçenek olarak görün. Demek ki bak bir süre bu, bu sorunuzu gözleyin. Bakarsın durdu, çıkmaza girdiyse demek ki bundan vazgeçmek gerekiyor. İnatlaşmayacaksın. Vazgeçeceksin. Hadi bakarsın bir çözüm yoksa bundan vazgeçeceksin. Bir bakarsın bir ilerleme varsa demek ki bunu ilerletmeye, bunu çözmeye çalışacaksın. Ama bakarsın tamamen durduysa bu, çünkü bu sorunla ilgili bir çok fazla dalgalama var arkadaşlar. Bunun için bu ayrıca bu sorunu çözebilmek için biraz sabır. Bakalım nasıl gidiyor bu sorunla ilgili, bak bu konuda ne ilgili size ipuçları verip bir hareket, atılım, engeller, evlenme. Önemli bir ilerleme kaydedecek ve karşısına çıkan engeli aş aşabileceksiniz diyor. Evet, bu sorunuzu çözebilmek için bir adım atmak gerekiyor. Evet, iniş çıkış yaşadığınız sabır, gere sabır gerekli bir soru. Buradan bunu çözüm için bir adım atmak gerekiyor. Ama karşılayacağınız bir engeller.
Bu engeller aşabileceğinizi gösteriyor. Ana için, bunu için büyük bir adım atmak gerekiyor. Büyük bir, böyle herhangi sıradan bir hareket değil bak. Büyük bir adım atmak gerekiyor. Fırsat. Bak kapılar sizin için açılıyor diyor. Evet, bu sorunu çözebilmek için kapılar, bir kapı açık olacak. Ama bu bir fırsat arkadaşlar. Bunu görürse buna girer. Buna için büyük bir, bu fırsat için büyük bir adım atmak gerekiyor. İş değiştirme, bir iş kurma ve yeni bir girişime yatırım yapma şansın var. Şimdi tam zaman. Evet, şu an bir şansın görünüyor. Bunu bu şansını, bak bu bir fırsat, tekrar bunu kaçırmam da olsa da çok yüksek. Şimdi adım atarsam, şu, çünkü şu an bu bu sorunu çözebilmek için şu an bir fırsat, bir kapı açık. Şimdi atı, adım atarsa bu sorunu çözebilirsin. Yoksa düşünürsen bak çünkü bu dengesiz bu, bu sorun. Bakarsın bugün çözüm var, yarın çözüm olmayabilir. Anladın mı? Böyle bir şey değerlendirmeniz gerekiyor. Bu sorunuzda ilerlemek istiyorsanız şu an bugün çıkacak size fırsatları değerlendir. Çünkü yarın bir fırsat olmaz ve bunu bırakmak zorunda kalacaksınız. Ne demek? Bundan vazgeçmek zorunda. Bugün değerli, bugün size çıktığı fırsatları her zaman değerlendireceksiniz. Yarına beklemeyeceksiniz. <sighs> Riskli karar. Bak şu an herhangi bir karar vermeden önce tekrar düşün. Dikkatli olmanız gerekiyor. Gizli bir sorun var. Ayrıca riskli kararlar verme. Bak riskli içine girme. Çünkü neden? Gizli bir sorun var. Bu durumu neden böyle dengesiz? Gizli bir sorun. Buna bir etkileyen gizli bir sorun, gizli bir durum var. Ee, ve kartlarımızı bu da size tavsiye, büyük bir riskli kararlar vermemelisiniz. Özellikle fırsat yok ki, bu sorunu çözümü için bir fırsat yok ki. Ee, mesela bugün bu sorunu çözmen gerekiyor. Ama fırsat yok sana. Risk, büyük bir risk alıyorsun. Ne bileyim. Bu bir kayıp olabilir. Tehlike. Onun için bir risk, bir risklere girmemeniz daha fayda olacak. Evet. Bu sorunu çözebilmek için bir açık kapıya gireceksiniz. Riske girmeyeceksiniz.
Diyecek bak, biri sana diyeceksin buradan burada buradan tehlike yok diyor. Bu burada bir adım atabilirsin diyor. Buradan bir kapı açık sonuna kadar e, böyle bir birileri sana böyle doğru bir kişiler belki bir şey bilgi verebilir. Doğru bir kişi sana bir fırsat gösterebilir. Bu kapıya gir. Bu kapı fırsat kaçırdığı zaman, bu açık bir fırsat kaçırdığı zaman riske girme artık. Bırak. Anladınız mı? Bırakın. Bu soru, bu sorunu çözümü için riske gözü almanıza değmez. Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane soru aşk ilgili uzatıl, uzatıldı. Ee, <laughs> bizim açalım. Şimdi aşk ilgili sorunuzu, ilişki sorunuzu bakalım nasıl çözülecek. Evet, Koç burcu ilişki sorunuzu sorun, aklınıza getirin. Bakalım şu an Koç burcunun aklındaki özel hayatına dair sorunları bakalım nasıl çözülecek. Önce olumlu olumsuz mu? Hı. Bu sorunu arkadaşım çözülmeyecek. Gerçekçi görme olmadığı zaman hayatındaki içi, bu sorunları içi at, at, atmaya bırakmazsa bu sorunu devam eder. Bir gün patlar sana. Başına patlar. Sana öyle söyleyeyim. Ee, bir gerçekçi olmak gerekiyor. Bir, bu da bu sorunla ilgili bir kararlar vermen gerekiyor. Ee, bak e, burada gözün kapalı. Ne demek? Bu soru sanki bu soru sorunu çözümü için şu an çıkış e, bu sorun nasıl çözülecek göremiyorsun. Göremiyorsun. Çıkış yolu göremiyorsun. Ya da bu sorunun farkında değilsin. Bilmiyorum, bak bir gözü bir şey gözünüz kapalı. Demek ki bir gerçek gerçeği görmüyorsun ya bir sorun çözüm görmüyorsun. Ee, ben size öyle söyleyeyim. Buradan bu sorun çözebilmek için bazı vermek gereken kararlı. Bakalım ne yapmak gerekiyor bu sorun çözebilmek için. Bu da bak gözünüz açmadığı süreçte bu sorunu çözülmeyecek. İmparatoriçe. Sanki arkadaşlar bir şey bitmiş gösteriyor burada, daha doğrusu. Bitmiş. Sen bunu görmüyor mu? Aşk ilgili. Bir ihanet mi içindesin? Bir sürekli bir savaş içindesin. Ee, bir eşiyle rekabet, eşiyle partner, çünkü aşk oldu ya o konuda, eşiyle içerisinde bir rekabet içindesin ve bu rekabet sizi nereye götürüyor? Çıkmaza getiriyor bak. Çıkmaza, sona götürüyor. Ve bu son çok e, büyük, nasıl diyeyim, şiddetli bir son olabilir sizin için.
Sen imparatoriçesin. Ne demek? Evet, bu bir kadının dişil enerji ne demek? Sen sevgi, ilgi, ihtiyacı isteyen bir kadınsın. Karşındaki aziz. Aziz ne demek? Patronluk taslayan bir kişi. Ve aranızda bu konuda her zaman bir rekabet var. Rekabet, rekabet ve bu rekabet size ikiniz de kazandırmıyor. İkiniz de burada kaybediyorsunuz ve sonu yaklaştı. Sizin için sonu göründü. Bu savaşı kaybeden ikiniz de olacaksınız. Şu an bu soru bak gözünü kapalı devam ederse bak sorunu, çözümü bulamazsa, hala görmezsen, gerçekleri görmezsen, gerçek hayatını görme dönmezsen karşına sonuç bu bak. Bunu sor, e, sorunu çözümü yok. Şu an görmüyorsun bu çözümü ya da çözüm var ama sen bunu görmek istemiyorsun. Bak çözüm var, sen onu görmek istemiyorsun. Çözüm var ama sen buna yaklaşmak istemiyorsun. Korkuyorsun olabilir. Ama bunu mecbur bir karar vermek zorundasın. Evet. Evet arkadaşlar, daha fazla yapmayayım, video uzanmasın. Bakalım. Herkese başarılar diliyorum. Başarılı bir soru çözümleri diliyorum. Sizden ricam video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.